İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda 27 Mayıs Cumartesi ve 28 Mayıs Pazar günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Kafadan skor maçımızı da soralım. Pazar günü oynanacak Southampton Liverpool karşılaşmasının skorunu sizlere soruyoruz. Skor tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen 3 dostumuz da Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edelim. Niye Perşembe videosu yok, niye Cuma videosu yok diyor. Ta sabahtan beri zaten hem mesajlarınızı aldık Instagram üstünden hem de mailleriniz bizlere ulaştı. Bir önceki programımızda Özge ile olan da bahsetmiştim aslında. Beğeniler bu durumdayken bizim de program çekmeye pek hevesimiz olmuyor açıkçası dostlar. Hani diyorum sevenlerimiz var tabii ki, videoları ihmal etmeyelim. Her gün sizlere yardımcı olalım ama beğeniler de o görüntülenmelerin %10'u kadar olunca bizler de diyoruz ki o zaman WhatsApp grubumuza çalışalım kardeşim. Hiç olmazsa adamlar para veriyor ve o verdikleri paranın karşılığını hiç olmazsa alsınlar. Hani kabul, dangoz çok. Diyor ki senin emeğin benim umurumda değil ama dangozcum kusura bakma da sen de o beğeniyi yapmayacaksan, benim emeklerim senin umurunda değilse sen benim hiç umurumda değilsin. Ne yapacaksın? Hayatını sülük gibi geçirmeye devam edeceksin. Zaten bundan önce de farklı bir şey yapmamıştım. Bundan sonra da o şekilde devam edeceksin. O yüzden abicim kemik tayfamızdan da ve bizleri yeni tanıyıp seven dostlarımızdan da şöyle rekor bir beğeni istiyoruz. Hiç olmazsa şu 1200'leri 1500'leri zorlayalım bu sefer. Bizim de şöyle bir şevkimiz gelsin. Eskisi gibi hem cumartesi hem pazara ayrı ayrı programlar yapalım. Farkındaysanız pazara da artık bir tane kupon patlatıp geçiyorum. Ha kuponlar da zaten pazar günü haftalardır tutuyor. Şansımız da yanımızda. Bu konseptte aslında tatlı giden şey de var. Bu kuponların düzenli olarak tutması ama bu maçları anlatmak çok başka bir şey. 8 tane 10 tane sadece bir güne maç koymak çok ayrı bir şey. Dolayısıyla sizlerden de bizi böyle bir şevklendirecek, itecek, ittirici güç olacak. Hadi abi diyecek güzel bir beğeni istiyoruz dostlar. 1200 beğeni de geçersek ne yaparız? Pazar günü o WhatsApp grubumuzda paylaştığımız ana kuponumuzu da ücretsiz Telegram'ımızdan sizlerle paylaşırız. Yani aslında yakışanı da yapmış oluruz diyelim. Geçen hafta sonu ne yaptık? Tablomuz şöyle gelsin. Malumunuz harika bir hafta sonu geçirmiştik. Yine 4 tane kuponumuz olacak. Bunlardan bir tanesi ideal kupon, bir tanesi riskli kupon, bir tanesi korner kuponu, bir tanesi de hani haftalardır yaptığımız gibi pazara özel çıkarttığımız kupon olacak dostlar. Sizlerden ricam kağıt kalem sizlerin yanında olsun, şans bizim yanımızda olsun ve hazırsanız programımıza başlıyoruz. Cumartesi günü Aristokrat Ligimiz yok maalesef. Dolayısıyla Bundesliga ile başlayacağız dostlar. Bundesliga'da ilk maçımızda Köln Bayern Münih mücadelesi. Bayern Münih geçen hafta liderliği Dortmund'a devretmişti hatırlarsanız Leipzig karşısında yenilince ve Dortmund'un artık yapması gereken tek şey rakibi Mainz'ı iç sahada yenmek olacak. Beraberlik yetmiyor, onun altını çizelim çünkü Almanya'da ikili averaj sistemi yok, sadece genel averaja bakılıyor ki zaten ikili averaja da bakılsaydı yine Dortmund'un önünde olduğunu görecektik Bayern Münih'in. Bir de maçlar aynı saatte, o çok çok önemli dostlar. Bütün karşılaşmalar 16.30'da oynanacak. Dolayısıyla psikolojik savaşlarda dönebilecektir. Düşen takımlar olacak, Avrupa'yı zorlayan takımlar olacak ve kıyasıya da bir liderlik mücadelesi var. Köln Bayern Münih demiştik. Bayern Münih o psikolojik üstünlüğü de almak için ilk yarıdan Yoğun bir baskı yapacaktır Köln kalesinde ve ilk yarıdan da Köln karşısında üstünlüğü bulabilecektir diye düşünüyoruz. Aslında geçen haftalarda farklı bir şey uyguluyorduk. İkinci yarı daha çok gol alıyorduk ki zaten iki haftadır da bundan kazanmıştık ama bu sefer birazcık daha farklı şeyler dönecek tabii ki aynı saatte olunca ve şampiyonluk ön planda olunca. Dolayısıyla burada alacağımız tercih ilk yarıdan Bayern'in galibiyeti olacak dostlar. Oranımız gayet güzel. 1.60 gibi oran açılmış ilk yarı galibiyeti Bayern Münih'in. Bunu alacağız. O riskli kupon demiştik ya, riskli kuponumuzun ilk mücadelesi bu olacak dostlar. İlk yarıda bir skorum var sadece. İlk yarı 2-0 Bayern Münih kazanır isterseniz. Ufak mislilerle buna da denemeler yapabilirsiniz diyelim. Devam edelim Bundesliga'dan. Union Berlin Werder Bremen mücadelesi var dostlar. Union Berlin'in o kadro kalitesine baktığımız zaman aslında Werder Bremen'i yenebilecek güçteler ve yenmeleri özellikle Avrupa hedefleri için şart. Ama Werder Bremen'in de şöyle bir rahatlığı var ki ne Avrupa'yı kovalıyorlar ne de düşme riskleri olduğu için çok rahat bir Werder Bremen göreceğiz. Hani hatırlarsınız belki geçen sene Bundesliga 2'de çok başka, çok üst düzey bir Werder Bremen izliyorduk. Tabii kadro kalitesi Bundesliga 2'ye göre çok daha üst olduğu için de bunları görebiliyorduk ama sonuçta rahat ve yenilgi kaygısı olmayan bir Werder Bremen izleyeceğimiz için bol bol onlardan da pozisyonlar göreceğiz. Union Berlin'in tabii ki çok daha yoğun bir baskısını göreceğiz. Bu baskılar, tempo bize neyleri getirir? Tabii ki 8.5 üstü korner seçeneğini getirir. Zorlayabilirsin, 9.5 üstüne de çıkabilirsin ama beklentim daha ziyade böyle 9-10 kornerlerde dostlar. Dolayısıyla çok fazla zorlamak isterseniz 9-11 korner aralığına bunu sıkıştırabilirsiniz ama korner kuponumuzun ilk maçı olarak bunu biz 8.5 üstü korner şeklinde değerlendireceğiz. Gelelim Wolfsburg Hertha Berlin'e. Hertha Berlin zaten düştü biliyorsunuz. Önümüzdeki sene Bundesliga 2'de devam edecekler. Ama Wolfsburg'un Avrupa hedefleri hala devam ediyor dostlar. Biliyorsunuz Leverkusen zor bir deplasmana gidecek bu hafta. Düşecek bir takımla karşılaşacak. Dolayısıyla puan kaybetme ihtimali var. Puan kaybettiği zaman da Wolfsburg'un Leverkusen'ın önüne geçme durumu olacaktır dostlar. Dolayısıyla Wolfsburg açısından ekstra ekstra önemli bir mücadele ve bu hedefler doğrultusuna da baktığımız zaman Wolfsburg'un bu maçı daha ilk yarıdan koparacağını düşünüyoruz dostlar. Hertha Berlin zaten bu maça az kadroyla bile çıkmayabilir aslında. Bu da Wolfsburg için çok büyük bir avantaj olacaktır ve ilk yarıdan Wolfsburg'un galibiyetine de 1.68 oran açılmışken bu da riskli kuponumuzun ikinci mücadelesi olacak dostlar. İki tane maçı o riskli kupona koyduk. Bir tane korner kuponuna değerlendirme yapmıştık. Mesela isterseniz bu maçtan tekli olarak da bir değerlendirme alabilirsiniz dostlar. Onu da paylaşalım. Wolfsburg'un handikaplı, hatta çok zorlama belki de iki handikaplı galibiyetine kadar bu maçı götürebilirsiniz. Tabii daha da bir sürü maçımız var. Daha da kuponlarımız olacak. Onlara da geleceğiz ama gelmeden bu hafta sonunda özellikle 20 tane maçın korner analizini, 100'ün üzerinde canlı tahmini ve 10 tane kupon paylaşacağımız WhatsApp grubumuzdan sizlere bahsedeceğim. Son haftalardayız, belki öyle değerlendiriyorsunuz ama çok daha güzel bir mevsim geliyor bizler için. O da yaz mevsimi. Zaten liglerimiz de bitmedi ama yaz liglerimiz de aynı zamanda başladı. Yani en güzel periyottayız. Zaten anlatmıştım ve anlattıklarım doğrultusunda da kazanmaya devam ettik. Yine Özge'nin La Liga tahminleriyle ilgili söylediği bir şey vardı. Abi maç önlerini bilmiyorum ama özellikle canlıda çok iyi gideceğiz demişti ki Özge zaten onu adeta bizlere La Liga performansıyla kanıtlamıştı. Ben zaten videoda söylemiştim. La Liga maçlarını takip etmiyorum. Sadece oransal analizlerle bir şeyler yapmaya çalışacağım demiştim.
Çok başarılı olmadım ama Özge bir hayli başarılıydı videoda da ki o başarıyı da zaten WhatsApp grubumuzda canlılarla da göstermiş oldu bizlere. Tabi sadece bundan ibaret değiliz. Basketbolumuz var, öte yandan voleybolumuz ki Uluslar Ligi başlıyor voleybolda. Yine Özge'den güzel performans bekliyoruz. Tenis maçlarımız başladı. Tenise de girmeye başladık. Buz hokeyi aldık mesela, enteresandır. İlaveten belki bilenleriniz belki bilmeyenleriniz vardır. E-spor mücadelelerine de WhatsApp grubumuzda değiniyoruz. Yani futbolun dışında her zaman söylediğim gibi her masada varız. O her masadan da ekmeğimizi çıkartmaya çalışıyoruz. Kimi zaman yanılıyoruz ama çoğu zaman da kazanan taraftayız. Bu bizler için çok önemli. Tabii kesinlikle vaat yok. Yine altını çizmek istiyorum. Mottomuz her zaman bellidir. Beraber kazanır, beraber kaybederiz diyoruz. Güzel bir periyot bekliyor bizleri. Hafta sonunda özellikle kasalarımızı 2-3 katına çıkartma hedeflerindeyiz. Ki bunu çoğu haftalarda yaptık ama dediğim gibi biz sizleri zengin edemeyiz. Bunun kesinlikle sizlere vaadini veremeyiz. Bu önemli bir ayrıntı. İlaveten neler yapıyoruz derseniz kasa yönetimimiz var WhatsApp'ta. Verdiğimiz her maçtan sorumluyuz. Özellikle benim verdiğim maçlarda kasalarımızdan canlıları %8'ler, %10'lar ki %12'lere kadar vurduğumuz oluyor. Standart canlımıza benim canlıma atılan para %8 oranında ki bu çok ciddi bir miktardır. Benim için kasadaki rakamın adının önemi yoktur. Asıl olan yüzde hesabıdır. Çünkü mesela ben WhatsApp grubunda 200 bin, 300 bin kasayla oynayan adamlara ya bu maça %8 atacaksın dediğim zaman mantıklı geliyor ama kasamızdan 1000 lira basıyoruz dediğimiz zaman ya 300 bin lira kasam var, 1000 lira ne kardeşim diyenler de oluyor. Öte yandan kimi kardeşlerimizin zaten 1000 lira kasası var. O kasanın tamamını mı atacağım abi diyor. Tabii ki atmayacaksın diyoruz. Dolayısıyla meblağlar açısından değil de daha çok yüzdelik açısından bunu götürmeye çalışıyoruz. İyi gidiyoruz, başarılı gidiyoruz. Aman nazar değmesin, aman şansımız kırılmasın, ailemize zarar gelmesin diyoruz. Peki bu aileye nasıl katılacağız derseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız yine Alternatif Tahminler ismiyle ya da WhatsApp destek hattımız videonun hem açıklamalar kısmında hem de videonun altında sabitlediğimiz ilk yorum kendi yorumumuzdur zaten. Orada bir mavi link göreceksiniz. O linke bastığınız anda direkt olarak WhatsApp konuşma ekranı sizlere açılacaktır. Oradan da ekibimiz sizlere ücret bilgisini ve katılım şartlarını aktaracaklardır diyelim. Devam edelim o zaman. Fransa Lig 1'e gideceğiz. Dediğim gibi Aristokrat Ligimiz yok maalesef. Öncelikle şunun altını çizelim dostlar. Fransa'da son maçlar oynanmıyor. Birer maç daha oynanacak. Yani ligin kaderi aslında bu hafta tayin edilmeyecek. Bunu neden en baştan söyledim? Çünkü Lyon'a değinmek istiyoruz. Lyon'un bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta hala Avrupa Ligi hedefleri devam ediyor ve çok iyi gidiyorlar. Bu hafta da Reims'la karşılaşacaklar. Reims'ın teknik direktörü belki bilenleriniz vardır. Bilmeyenler de Google'latabilirler bunu. William Steele değişik bir abimiz. Hikayesine bakabilirsiniz ama ben sizin burada vaktinizi çalmayacağım. Bu Steele'ın aslında formülü çözülmüş gibi geldi bizlere. Son haftalarda çok ciddi puan kaybettiler. Son 7 maçta 16 puan kaybetmiş bir Reims izliyoruz. Lyon tarafı iyi gidiyor demiştik. Çok iyi bir tempo yakaladılar. Lacazette'den maksimum verimi alabiliyorlar bu sene. Bu çok önemli ki Lacazette de zaten Mbappe ile gol krallığı yarışında kapışıyor. Bu önemli bir ayrıntıdır. O gol krallığı yarışında kapışmak o oyuncunun full isteğini tabii ki arttıracaktır ve karşısında Mbappe gibi belki de dünya futbolunun en büyük starı var şu an için. Yani ittirici güçler Lyon açısından bir hayli fazla. Dolayısıyla ne yapacağız? Birazcık Lyon tarafına yöneldik dostlar. Lyon'un atacağı 2 tane gol galibiyetinden daha fazla oran veriyor. Ev sahibinin 1.5 üstü 1.42 bunun oranı var. Benim bu karşılaşmada beklentim Lyon'un atacağı 3 tane gol, hatta çok riskliden bunu da değerlendirebilirsiniz. Skorumu sorarsanız 3-1 bir skor bekliyorum. Dolayısıyla bu skorla paralel handikaplı Lyon galibiyeti de değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi biz ideal kupon alacağımız için bu 1.42 bizlere yetecektir. Bunun yanına da otatta bir maç koyarız zaten. İdeal kuponumuzu da 2 küsür oranla tamamlamış olacağız. Geçelim Montpellier'imize. Montpellier bu hafta iç sahada Nice'i konuk edecek dostlar. Ta bu programları çekmeye başladığımız günlerden beri, en başlardan beri hiç değişmeyen bir tane korner takımımız vardı. O da Montpellier'di. Sonra bir de Empoli eklendi hatırlarsanız. Çok eskiler muhakkak vardır bizi bilen. Ve bu korner takımımızı hiçbir zaman değiştirmedik. Kimi zaman kornerleri gelmedi ama genel anlamda lig boyunca senelerce bizi çok güzel götürdü bu kornerler dostlar. Geçen hafta mesela WhatsApp grubumuzda ana korner kuponumuza yine Montpellier kornerini almıştık. Maçta zaten ilk yarıdan 8.5 üstü kornerimiz geldi ama maç 16 kornerle sonuçlanmıştı. Bu sefer de karşılarında Nice var. Nice'ten de kornerleri alacağız dostlar. İkisinden de birleşince zaten beklentimiz yine 9.5'un hatta 10.5'un üstüne korner. Ama yine idealden 8.5 üstü korner burada açılacaktır. Bunu da alalım. Korner kuponumuzun ikinci mücadelesi olarak yapalım. Şu korner kuponumuz hiç olmazsa bitmiş olsun. Devam edeceğiz tabii. Ana kuponumuz var, riskli kuponumuz var. Onları da tamamlayacağız. Yine Fransa Lig 1'de kalalım. Paris Saint Germain Strasbourg'la karşılaşacak dostlar. Harika giden bir Strasbourg izliyoruz son haftalarda. Üst üste galibiyetlerinden ve sıradaki gollerinden özellikle WhatsApp'ta çok güzel kazanıyoruz. Tabii rakip o rakipler değil. Yani Angers'i yenmişsin, atıyorum Clermont'u yenmişsin vesaire. Bunlar mesele değil. Asıl olan Fransa'nın en büyüğüyle karşılaşacaksın şu anda. Ama Strasbourg bence burada Paris Saint Germain'i bile şok etkisiyle yenebilir, onu da söyleyeyim. Tabii 46'larımız için bu konu ayrı. Hani mesela skor ver desen 2-1 Strasbourg neden olmasın ama alacağımız bu değil. Skorla paralel gidelim. 2-1 o tarafa yazsın, 3-1 yazsın, 3-2 yazsın, o bizi bağlamaz ama yeter ki maç 2.5 üstü olsun diye düşündük dostlar. Oranımız da gayet güzel, 1.48 açılmış. Bu 1.48'i de alacağız işte, o ideal kuponumuzun ikinci mücadelesi yapacağız. 2.10 oranımız olmuş oluyor ideal kuponumuzda. 1.42 aldık, 1.48 aldık ama tabii bitirmedik programı. Cumartesiden bir tane daha mücadele vereceğim. Oradan pazara geçeceğiz. Pazardan da yine gerekeni yapmayı planlıyoruz. Cumartesi de son bir riskli mücadelemiz var. Inter Atalanta'yı konuk edecek. Inter çok moralli tabii ki. Dün yine hafta içinde 2-3 gol verdiğimiz 1.86, 1.90 civarında oran aldığımız Fiorentina mücadelesinden alnının akıyla çıkıp İtalya'nın en büyük kupasını kazanmış bir Inter gördük. Tabii Inter'in bu sene bir hedefi daha kaldı dostlar. Onu da altını çizelim. Şampiyonlar Ligi finalindeler. Haziran'da İstanbul'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finalinde. Bakalım ne yapacaklar. İşleri çok zor. O finale özel bir program da yapacağız. Onu da söylemiş olalım. Ama şimdi işimiz bu karşılaşmada. Önce bunu değerlendirelim. Beklentin nedir derseniz Inter'in burada kazanacağını bekliyorum. Çünkü çok moralliler. Rakibe bakıyoruz, Atalanta bence çok iyi bir takımdır Ama bitiricilikte çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar ki çok da büyük yıldızları var. Zapata mesela geçen senelerde çok para kazandırmıştı bize. Koopmeiners keza aynı şekilde. Ama bu sene çok büyük sıkıntılar çekiyorlar bitiricilikte. Tabii her maçta bu olacak diye bir şey yok. Yani Atalanta burada kazanabilir ama Inter'in iyi de bir savunması olduğunu unutmayalım. Fiorentina maçında hatalı bir gol yediler ama maçın ilk dakikalarında daha ısınmaya başlamışken yediler. Sonra çok iyi bir savunma görmüştük Inter'de. Yine keza Milan karşısında da bu savunmayı yapmışlardı hatırlarsanız. Burada da yapacaklarını düşünüyoruz. Burada da beklentimiz 2-0 bir Inter galibiyeti. İsterseniz bu skoru direkt olarak değerlendirebilirsiniz. Inter kazanırlara gidebilirsiniz ama Inter'li oyuncuların aklında artık Şampiyonlar Ligi finalinde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Atalanta'nın Avrupa hedefleri olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani 1-1'e şaşırmayız. 2-0 Atalanta'ya dahi şaşırmayız. 2-1'ler bizim olsun, 3-0'lar da bizim olsun dedik ve bu karşılaşmada 2-3 gol tercihini değerlendirdik. Buradan da 2-3 golü alırsak dostlar 1.94 oran almış oluyoruz. Bunu da riskli kuponun içine atarsak 1.62, 1.68, 1.94, 5.28 oran almış oluyoruz ve riskli kuponumuzu da tamamlamış oluyoruz. Gelelim 28 Mayıs pazara abicim. 28 Mayıs pazarda yine güzel bir kupon oluşturduk sizler için. Niye maçlara böyle doya doya anlatmıyorsun derseniz zaten en başta söylemiştim. Bunu niye tekrarlıyorum? Belki de direkt olarak pazar tahminlerini açanlar vardır. O yüzden tekrar isteği duydum. Oraya dönemem, uğraşamam diyenler için de söyleyeyim abicim. Beğeniler yüksek gelsin. Hatta dediğim gibi yakışanı yapalım. Pazar gününün WhatsApp'ta paylaştığımız ana kuponu da sizlerle buluşturalım ücretsiz Telegram grubumuzdan. Yeter ki o 1200 beğeniyi görmek istiyoruz bu sefer. Yine maçlarımız var. Yine kuponumuz var. Yine iki maçı birleştireceğiz. 2'nin üzerinde oran alacağız. İlk mücadelemizde mesela zaten skor mücadelemiz Southampton-Liverpool mücadelesi. Skorunu zaten yorumlara yazın demiştik. Bilen 3 dostumuza katıl VIP Telegram grubu üyeliği vereceğiz demiştik. Maçtan beklentimi sorarsanız net 4-0 bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. Ama alacağımız şey derseniz Liverpool'un hala Avrupa hedefleri var. Tabii kalmayabilir, onu özellikle altını çizeyim. Manchester United Perşembe akşamı, yani videoyu yayınladığımız günün akşamında eğer ki Chelsea'yi yenerse Liverpool'un aslında hedefi belli, artık Şampiyonlar Ligi falan hepsini unutsun gitsin. Çünkü Manchester United'ın iki maçı da kaybetmesi lazım. Ama diyelim ki bu maçı, yani bu akşam oynanacak karşılaşmayı kaybetti. Hedefler son maça kadar taşınacaktır ve Liverpool zaten gerekeni yapacaktır. Hadi skor tablosundan bağımsız gidelim. Şöyle bir kadro kalitelerine bakalım. Yine Jota'nın geldiğini, Luis Diaz'ın geldiğini söylemiştik ki zaten Liverpool onlar geldikten sonra toparladı. Biz de aslında bunlara güvenerek Liverpool kuponumuzu alacağız ama nasıl alırsın? Diyelim ki ilk 45 dakikalık zaten canı olan Southampton ilk yarıda direnç gösterdi. Liverpool'a gol attı veya zaten Liverpool'a gol attırmadığını hesap edelim. İkinci yarıda ne olursa olsun Liverpool'un bu işi çözeceğini düşünüyoruz dostlar. Dolayısıyla ikinci yarı Liverpool galibiyetini alacağız. O pazar gününün kuponuna koyacağız. Oranımız gayet güzel. 1.52 oran açılmış. Southampton için zaten lig bitti. Aynı Hertha Berlin konumundalar. Dolayısıyla az kadroyla yine çıkmama durumları olabilir. Ve az kadroyla da çıkmazlarsa asıl beklentiler, yani benim beklentilerime dönme zamanıdır. O da nedir mesela? Liverpool'un handikaplı, hatta iki handikaplı galibiyeti ya da deplasman iki yarıyı da kazanır seçeneği, 2'nin üzerinde de bunun oranı var. İsterseniz bunu da tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Biz buradan sadece ikinci yarı galibiyetini çektik. Bunun yanına da ne koyalım? Leeds United maçını koyalım diye düşündük dostlar.
İki tane ayrı hedefi olan takımdan bahsediyoruz. Bir tanesinin yani Tottenham'ın Avrupa Ligi hedefleri var. Öte yandan Leeds United Everton'ın puan kaybetmesini ve kazanmayı bekleyecektir bu mücadelede. Dolayısıyla bol pozisyonlu, bol aksiyonlu bir mücadele izleyeceğiz. Bu da bize neyi getirecektir? Yine Montpellier mücadelesindeki gibi 8.5 üstü korner açılırsa 8.5 üstü korner yok, 9.5 üstünde açarlarsa 9.5 eyvallah, o da uydu. Bu ikisinden birine yapacağımız şey belli. Onu Liverpool'la birleştireceğiz. Pazar günü ideal kuponunu oluşturmuş olacağız. Ama ilaveten neler yapılabilir bu mücadelede derseniz, son mücadelede zaten 11 tane korner çıkmıştı. Burada 13-14'lerde zorlanabilir. Dolayısıyla 10.5 üstü korner burada tekten alınabilir. Daha da zorlayacağım 46'yım dersen artı 12 korner burada yazılabilir diyelim. Son bir de hatırlatmam olacak ama önce sizlere teşekkürümüzü yapalım. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Hatırlatmamız var demiştim. Malum yine hafta sonu seçimler var. Seçimlerde o demokratik hakkınızı bir kere daha kullanın. Son bir kere kullanın belki de ve gidin oy verin abicim. Bu sizin vatandaşlık hakkınızdır. Ya acabalar olmasın, ya acaba ben de oy verseydim veya benim gibiler de oy verseydi bir şeyler değişecek miydi? Fark etmez, partisi yok bizim için. Kim kazanırsa kazansın. Asıl olan milletimizin bekasıdır. Asıl olan milletimizin, vatandaşımızın hayrına olacak şeylerdir. Ama oy kullanmayı sakın es geçmeyin. Bu da benim sizlerden son isteğim olsun bugün için. O zaman slogan vaktidir abicim. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.